I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness.
Forelli ailesi kuruluşu bin dokuz yüz yetmiş birden öncesine dayanır. Lideri Sonny Forelli'dir. Forelli ailesi Liberty City'nin en önemli ailelerindendir. Uyuşturucu kaçakçılığı, silah kaçakçılığı, haraç, tefecilik, kumarhane işleri yapmaktadırlar. Forelli ailesi Vice City'de bulunmaz. Zaten oyun ilk başladığında Liberty City yazıyordu. Ancak Tommy Vercetti'yi Vice City'ye göndermişlerdir. Sonny, Tommy Vercetti'ye bir adam öldüreceğini söyler. Ancak orada Tommy'ye tuzak kurmuş tam on bir adam vardır. Tommy on bir adamın hepsini öldürür. Ancak polise yakalanır ve on beş yıl boyunca hapiste yatar. bin dokuz yüz seksen altıda hapisten çıktıktan sonra ise Forelli onu Vice City'ye bir uyuşturucu ticareti için gönderir. Ancak Diaz karteli oraya basar ve hem uyuşturucuyu hem de paraları alır. Bunun üzerine Sonny Forelli kaybettiği parasını Tommy'den ister. Tommy ise paranın kimin çaldığını araştırmak ve parayı geri almak için Vice City'de yaşamaya karar verir. Sonny Forelli Tommy'ye parası bulması için süre verir. Tommy baskının Diaz'ın yaptığını öğrenir ve onu öldürür. Daha sonra Sonny, Tommy Vercetti'nin basıp evinden haraç alır ve oradaki işçiyi döver ve kısa bir süre sonra Tommy'nin malikanesine gelir ve üç milyon ister. Tommy ise ona sahte üç milyon verir. Ancak Lance Sonny'ye paranın sahte olduğunu söyler ve Sonny'nin tarafına geçer. Sonny ise Tommy'yi öldürüp bankadaki paraları almaya amaçlar ve adamlarına Tommy'yi öldürmesini söyler. Büyük bir savaştan sonra Tommy, Lance'i ve Sonny'yi öldürür.